Bismillah, elhamdülillah, ve salatu ve selamu ala Resulillah. Kur'an-ı Kerim'de 14 ayette Allahu Teala secde etmemizi emreden veya işaret eden bir lafız kullanmıştır. 14 ayette. Yani bütün Kur'an'ımızda 14 yerde secde edin, secde ederler şeklinde bir ifade vardır. Bu sebeple bu ayetler okunduğunda namazda bile olsa okuyan Allahu Ekber deyip secdeye gider. Sübhane Rabbiyel A'la üç defa der. Allahu Ekber diye kalkar. Kıbleye dönerek tabi Kur'an okuyan birisi kıbleye dönüp abdesti bir vaziyette secde eder. Buna tilavet secdesi denmektedir okuyanın bunu manasından çıkarması zor olduğu için umumiyetle musaflarda bu resimde gördüğümüz gibi içinde secde yazan motifler hemen o satırın kenarına konur. O satıra gelindiğinde o secde işaretli motifler görüldüğünde o ayet biter bitmez kalkıp secde etmek vaciptir ve bu ömür boyu bu görev devam eder. Yani dün okudu yapamayan bugün yapmak zorunda, 10 sene sonra yapmak zorunda. Bu ömür boyu bitmez bir görevdir yapmadığı zaman Müslüman. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.